Yavrum.
Nasılsın kardeşim, ne dediler?
Abi ayakta tedaviyle hallettiler. Rıfat'ın işi zor dediler.
Ne diyorsun ya Ufuk?
Allah hepinizin yardımcısı olsun yavrum.
Allah'ım ne olur ya. Ne olur. Durum nasıl hocam?
Kurşunu çıkarttık ama iç kanaması vardı. Önlem amaçlı yutuyoruz. Damarlarda risk büyük. Ama elimizden geleni yapıyoruz.
Hocam bak uyanması gerekiyor. Hocam bu çocuğun uyanması gerekiyor.
Tamam, sakin ol. Dedim ya, elimizden geleni yapıyoruz. Hadi gel. Gel çıkalım. Tamam.
Alo. Alo, alo Arda.
Baba.
Arda. Arda.
Baba.
Söylesene oğlum, ne oldu Arda? Alo.
Ben... Baba konuşmamız gerekiyor. <laughs>